Şimdi buna ne kadar süre tahmin ederiz ben de bilmiyorum bunu. Çok ilginç. TikTok yani TikTok'taki bu muhabbete çok gülüyorum. Bundan nasıl kurtulacağım acaba? Hayatımdan hangi evresinde kurtulacağım bilmiyorum.
Geldi. Olta geldi.
Ya çekip izleyip memnun kalmak kadar, yani çekiyorsun, izliyorsun, sonra da diyorsun ki wow, bir şey diyeyim mi? Bu çok okey. Bunu yükleyelim. Bunu herkes beğensin. Bunu herkes alsın. Herkes de bulunsun bu diyorsun. Oy, oy dağlar, oy dağlar. Caner'im hoş geldin. Pakavabunga burada mısın? Bak yoklamayı alacağım şimdi. Burada değilse gör yarın gene azar. İzle. Böyle böyle, böyle böyle aramız açılacak ondan. Bak kontrol. Bak bugün Caner de geç geldi. Onun da bedeli bir ara ödenecek ama hadi bakalım ne zaman. İnşallah ya tuvalettesindir ya başına bir iş gelmiştir. Şu an bu <laughs> ne yapıyorum? Ha, tamam oturuyorum evet peki. Otur otur <laughs> gelmiyor. Otur oturdun ya insan hasta etme. Şey yapsam ya böyle tuvalete gitmeyeceksin bugün.
Yeah, let me take their ass back to the club real quick.
Bu şey değil mi şu an şu yorumun üstüne hani bu hareketlere diyorsa ya, ya buna da yapma. <laughs> Hani buna da olma ya, anladın mı? Buna da olmasın. Bana bir şeyler oluyor. Ateş bastı, inme iniyor. Kalbim sıkışıyor. Yapma lan Selman. Bizi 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 bizi. Tıçık bengi. Oh yeah. Müthiş ortam.
Yanlışlıkla sütü döktüm. Çok kızma.
Buraya. Sokaktan mı bulduk biz parayı? Kızarım tabii ki de, gel buraya.
Anne, ben kaçıyorum o zaman, eyvah.
Kaçamazsın. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel.
İçine dünya
Sinirlerim çok bozuldu.
Neye üzülüyorum biliyor musunuz? Neden mesela bir Grammy alamıyor bu? Ya da neden Oscar'a gidemiyor? Bu oyunculuklar neden harcanıyor? Ha? Neden?
Kerim atlasım ol gel dünya güzeli.
Okey.
Götünüzü boyasanız benim gibi doğal lubunya olamazsınız. Doğal.
Ne diyorsun kızım sen, kendine gel. Benden güzeli mezarda. Ablan star bebeğim harika.
Öyle hoş. Ben hoşum. Yavaş yavaş yiyorum. Hani hılaz nebe. Çabuk çabuk bitmez. Öyle hoş. Cappuccino.
Ya yeter abi. Abi yavaş, ne yapıyorsun ya? Hayırdır? Şu an ne oluyor abi? Moruk ne haber ya?
Ben bir boktum. Dırırım.
Yo R P de yani R P'nin de mesela kaliteli R P var. Ya Allah'ım ya Rabbim. Bulamıyorum. Bir kere sadece Instagram keşfetime düştü. O gün bugün o kadını bulamıyorum. Birisi var. Hatta şey yapıyor böyle. Ee, işte tatlım çok fazla kazık yedim ondan böyleyim <laughs> yapıyor. Nerede onu bilmiyorum. Neredeydi ya? Adı neydi? Kullanıcı adı ne? O kadar hatırlamıyorum ki. Ama yani bir yakalasam, bir bulsam. Cerenimo değil ya. Hayır hayır Cerenimo değil. Asla o değil. <clears throat> TikTok'ta sadece çılgın dondurmacıydır. Teşekkürler. Elif Ulu mu? Dur bakayım bir deneyeyim şansımı. Hatta onun bir tane videosu vardı. Böyle zengin insan R P'si yapıyordu. <gasps> Gerçekten nasıl buldun? Şu an takibi aldım zaten. <laughs> İnanamıyorum, hemen nasıl buldunuz? Ufacık bir şey sor. Allah'ım müthiş insanlarsınız ya. Müthiş insan. Hemen bulmuşlar çünkü. Çünkü love. Nerede o video? Aa. E video yok. E video yok. Benim o bayıldığım video nerede ya? Soru cevap yapıyormuş gibi yapıyordu hatta. Bakayım şu gönderilerden bulacağım. Ne ne ne. Ne ne ne. Mesela.
Çevremdeki insanların bana attığı kazıklara böyle şaşıra şaşıra beş tane çizgi oluştu alnımda. Onları kapatıyorum, keyfimden değil yani. Öyle diyeyim sana, sen anla. İnsanlar canım, insanlar hepsi verdiğim yolda böyle dümdüz gidiyor.
Hadi.
Bir şey de ayrı bu arada. Karakterler yamuk olmasın
Bir şey de ayrı bu arada.
aşkım. Hepsi düzelir de o karakter yamukluğu kolay kolay düzelmez. Anla. Pamuğu demiri bilmem ben aşkım. Benim şu duruşum ikisinden de ağırdır. Çevremdeki insanların bana...
Müthiş ya. <laughs> Bu da çok iyi.
Çaba harcamıyorum. Genelde para harcıyorum. Aa, film mi bu? Dengeli beslenmeye çalışıyorum. Bunu mu soruyor? Zamanında benim de başıma geldi böyle bir olay. Hani annem karşıma alıp şey dedim. Mom. Really? Estetik ameliyatı oluyorum genelde. Dayak yememek. Kira ne? Shakira gibi bir şey mi?
Allah.
Aa, çünkü evde kimse yok.
<laughs> Allah'ım çok gülüyorum ya. Ben hayatım boyunca böyle insanlarla çok sık yan yana geldim. Aşırı sık yan yana geldiğim için. Bu yani gerçekten bu insan tipi var. Ben kendileriyle yani yan yana da bulunduğum için, konuştuğum için ve genelde de konuştuklarında aynen bu şekilde konuştukları için inanılmaz.
Abi bunlar salak salak sorular soruyor. Çaba harcamıyorum.
Hmm.
Ben buralara gelirken bu tırnaklarla kazıdım. Ondan yok bu tırnaklar. Ne sanıyorsunuz?
Ne sanıyorsunuz?
Benim hayatımda oyuncudan bol ne var ki? Onlar yıkıyor zaten ortalığı. Öyle diyeyim sana, sen anla.
Hmm.
Koşuyorum ben tatlım. Hayatım boyunca oradan oraya koşturdum. Ben bu iyi günlerimi yaşamak için çok dişimi sıktım.
Hmm.
Ondan yamuldu bu dişler. Çok sabrettim.
Hmm.
Anladın? Öyle telle falan da düzelmez yani. Ben buralara gelirken bu tırnaklar...
Tam bir drama queen hem de ya.
Hayat okulu güzelim. Biz oradan mezunuz. En güzeli. Hayat tatlım. Olgunlaşmak zorunda kaldık diyelim.
Yani.
Hayat bizi oradan oraya vururken çocuk çocuk davranamadık yani.
Efekt efekt ses.
Biz çocukluğumuzu yaşayamadık. Öyle diyeyim sana, sen anla. <laughs> Allık. Vallahi ben allık bilmem tatlım. Bu yanağımdakiler hayatın bana attığı tokadın izi. Sen allık sanırsın, ben başka bir şey.
Bir de şöyle ah.
Anla. Hayat okulu güzelim.
Tek göz kırpsa daha da müthiş olacak böyle tek gözü kırpıp <laughs> kırpıp böyle anla yapsa on numara müthiş.
Biz oradan
Müthiş bir insan. Allah da sizden razı olsun. Ben niye o gün takip etmemişim ya? İlk görüşünde insan takip eder. <laughs>
Dırırıp. Baştan korktum. Dırırıp dırırıp. Ben sana demedim mi bana güvenme hayvan oğlu hayvan.
Çok tatlı ama <laughs> aşırı şeker. Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsunuz lan çocuğlar?
Kelimeni sana geri verir.
Enişte!
Belin eli baba gibi serin.
Lan dalga geçiyorum.
Bu gece de bana geliverin.
Damarlarından antifriz mi akıyor? Nesin sen be?
Azize adamlar beni öldürecek.
Ne yapayım, öldürecekse yürü git lan.
Alo, neredesiniz? Geliyorum.
Konum at lan, konum.
Bu arkadaş bu hikaye işini çok iyi yapıyor. Bu arkadaşın TikTok hesabının adı nedir? Ben bizzat bak bakmak ve incelemek istiyorum kendisinin hesabını. Nedir? Hadi hadi. Hadi hadi siz bilirsiniz hadi. Hadi hadi yeme yeme. Yeme beni. Aa, TikTok hiç bilmem. Aa, hiç bakmıyorum TikTok'a, nereden bileceğim? Sakın beni yemeyin. Dürüst bir kere ömrünüzün tek bir anında bu chatte dürüst olun. Ve bu hesabın açık adını verin. Çabuk. Bak Azize bilmem ne. <laughs> Bak görüyor musun? Azize nokta bak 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 bak. Azize nokta kayak. Bak hipotetik mezunu görüyor musun? <laughs> İşte. Bir saniye, bir saniye. <clears throat> Derhal girişimi gerçekleştiriyorum. Müsaadelerinize. Derhal girişimi gerçekleştiriyorum. Heh, giriş başarılı. Tamam. Azize ne dedin? Azize. Azize nokta kayaş. Ha, çıktı çıktı. Ha, yalnız ben de benim bu aralar çok şey bir şeyler oldu ya. Evet. Hayır hayır, ben yanındakinden bahsediyorum. Bak onun adı Re- Rezzan Özçelik'miş onun adı. Bakın işte bu TikTok dizilerinin yaratıcısı Rezzan'mış. Dur bakayım şimdi. Bak kesin mesela şunda bir hikaye var. Yok. Dans var bunda. Bakayım bu muydu? Bu da olabilir. Yo, bu da değil. Bu da dans. Nerede abi? Aa, hikayeler nerede? Hikayeden bambaşka bir şeye dönmüş Rezan. <clears throat> Rezan diyorum, pardon. Rezan mı öbürü mü? Hiçbir şey anlamıyorum. <laughs> Bak bu net hikaye. Anladı.
Allah'ım. Bu ne, bu da hikaye.
İnanmazdım bilsem gerek, inanmazdım bilsem gerek, inanmazdım bilsem gerek. Neyleyim, yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman, sevdim ay aman ay aman ay aman, neyleyim.
Aa. Aa. <laughs> Oo. Durun, herkes tutmuş. Aa. Herkes şu an herkes dursun. Aa. Aa. <laughs> Dursun. Oha, üşümesin diye üstünü örtmüş. Oha, daha neler. Bismillah, ödüm koptu. Ha, dışarıda olmuş, tamam. Aa. Aa. Aa, <laughs> demekten bir hal oldum. Paul, seni o seversin ama o seni sevmez. Ve sonra onun sana ne kadar değer verdiğini anlarsın. Ve sen de o değer verirsin. Fark etti Rezoşum. <laughs> Ne zaman adınızı? Ya lütfen ama. Hadi bak, iki yıl üstü bir tane abonem, şu an tam vakti. Fark etti peloşum. Hadi artık. Artık hadi be. Vakti gelmedi mi? Vakti gelmedi mi? Fark etti <laughs> peloşum. <laughs> Ne olur ya. Aa. Abi biliyor musun, ben hiç YouTuber görmedim. Seni görsem yeter. Bye. Bye deyip vedalaşması peki hemen. Wow.
Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman,
Yesene abi gofreti. Ya sen yesene gofreti. Kabus muymuş? Çocuğun ilgi göstermesi kabus muymuş? O kadar mı istemiyor kız? Wow. <laughs> Çocuğun ilgi göstermesi kızın kabusuymuş bu arada. Bir anda korkuyla uyandı, gördünüz mü?
Ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman, sevdim ay aman ay aman ay aman, neyleyim?
Neler oluyor?
Kız kız cık cık mu aha.
Dizi geliyor gibi gene. Bak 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 bak.
İp boynumda.
Sen aşkı anlamaz bilmez.
Çok iyi. sekiz yüz kırk yedi bin görüntülenme mi? Oh, bu nedir abi? Peki. Peki. Bak gene dizi. Bak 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 dizi. Dizi dizi TikTok dizisi dur.
Kanka. Kanka bir fotoğraf çeksene be. Hadi gözünü seveyim, kurban oldum. Hadi güzel çek ha. Eh güzel. Yandan çek kız, güzel çıktım. Şuradan al kız, caddi çıktım. Alttan çek kız, kilolu çıktım. Ver bakayım kız nasıl çıktım alttan. Kanka. Kanka bir fotoğraf.
İnanılmaz bir mizah var. Yani <clears throat> kim yaptı ismini? Kim yaptı ismini? Göremiyorum. <laughs> Hangi Hangisi? Tamam, kimdir bu? <laughs> Bizim için bizim için bu fedakarlığı yapan biricik abonemiz. Ha, normaldeki adını söyle. <laughs> Ben şimdi çünkü unutacağım sonra. Ay öleceğim gülmekten. Bir de şey yapmış ya, bu ne be? <laughs> Bir de. Kimdir bizim için bu fedakarlığı yapan? İnanamıyorum. Aa, oysa ki hiç de öyle bir şey istememiştik. <laughs> Ama artık. Dur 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 çözeceğim şimdi, çözeceğim, bekleyin. Ben yapacaktım ya. <laughs> Ay Allah seni ne yapmasın ya. Bin sene güleceğiz şimdi <laughs> hep beraber. Evet, bu kadar TikTok hikayesi yeter ki aranan kanda değilmiş açıkçası. Daha iyi. Oh, oh yeah.
Efendim anne. Tamam tamam hemen geliyorum. Arkadaşlar benim gitmem lazım. Annem rahatsızlanmış. Hadi görüşürüz.
Rezan ya, annem mesaj atmış, ben eve gidiyorum.
Beş gün içinde borcunu ödemezsen diğer dünyada mutluluklar.
Miray Miray.
Ne oldu, bir soluk var mı?
Rezan'ın borcu varmış. Tehdit ediyorlar çocuğu. Bak benim aklımda çok iyi fikir var. Sen kendi elindekileri verirsin. Ben kendi elimdekileri veririm.
Öder geçeriz. Rezan neredesin? Dünkü mekana gel.
Efendim kanka, ne oldu?
Canım benim, dün tehdit edildiğini her şeyini duydum.
Dünkü mekana gel dedikleri de park. <laughs> Yani mekan. Fena. Baba, babalar ke, mekan ke, taklıyoruz ke, borç ke, ödüyüz ke.
Duydum. O yüzden biz aramızda bir para biriktirdik.
Ben bunu alamam.
Allah!
Efendim anne.
İyi gününde yanında olan dostlarının zor gününde destekçin olması. Abi tam duygulandım sonra Azize ablanın kibarlığı. Dost kötü günde belli olur. Ben olsaydım o kızları kendime sevgili yapardım. Ay, tek sorum şu. Mesajı neden sesli okudun? Allah Allah. <laughs> Allah Allah, niye sesli okudun acaba? Oysa ki zihin yöntemiyle yani videoda bu hikaye kısmını anlatabilirim. Aa. Yani bayağı her zaman iyilik ve kardeşlik kazanır. Çok güzel video. Aa. Bebişim Mansur Başkan Dünya Belediye Başkanı ödül. Aa! Ne diyorsun? Bakayım. Ee, dünyanın en iyi, en iyi belediye başkanıyla kim yayın yaptı ya? Kim yaptı ya bunu? Aa. Kim dünyanın en iyi belediye başkanıyla yayın yaptı? Biri yapmıştı ya. Kimdi o? Hatırlamıyorum.
iki bin yirmi bir Dünya Belediye Başkanı Başkent Ödülü Mansur Yavaş'a geldi değerli Ankaralılar. Mustafa Kemal Atatürk'ün başkenti, Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'sı. iki bin yirmi bir Dünya Belediye Başkanı Başkent Ödülü Mansur Yavaş'ın.
Sevgili hemşerilerim, biraz önce İngiltere'den açıklanmış. Tabii son derece mutlu olduk. Ama bu başarı Mansur Yavaş'a ait değil. altı milyon Ankaralı'nın inşallah sizlerin adına bu ödülü alacağım. Hepinize sonsuz sevgi ve saygılar sunuyorum.
iki bin yirmi bir Dünya Belediye Başkanı Başkent Ödülü Mansur Yavaş'a geldi değerli Ankaralılar. Mustafa Kemal Atatürk'ün başkenti.
Yanmasını bildim narına, kül olmasını da bilirim. Yar diye bastım bağrıma, şikayetçi de hiç değilim. Seviyorum seni, seni seviyorum. İçim gidiyor sana, üstüne titriyorum. Aşkın ateşten gömlek
Olsa da yine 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 giyeceğim bedeli kara zindan deseler bile gireceğim.
Aşkın ateşten gömlek olsa da yine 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 giyeceğim bedeli.
Sevgili hemşehrilerim.
Tebrikler başkanım. <laughs> Tebrikler başkanım. Tebrikler. Ben bir Ankaralı olarak sizinle gurur duyuyorum efendim. Onu çok seviyorum. <laughs> Ya bu siyasetin çok ötesinde bir şey. Bak ciddiyim yani. Lise yıllarımdan beri. Lise ortaokulda mıydım lan hatta ilk adaylığını ver, şey yaptığında. Ama o zaman seçilmemişti. Çok seviyorum kendisini. Çok dürüst bir insan. Yüz yüze de tanıştığım için ne kadar kibar, ne kadar o bürokrasi kimliğinden böyle sıyrılıp edip de ne kadar insanlarla konuşabildiğini, edebildiğini, herkese, her yaşta insana da saygı gösterebildiğini gördükten sonra ekstradan saygım arttı kendisine. Hep hep iyi olsun inşallah. Hep iyi olsun efendim.
Ses bir kontrol. Merhaba canım. Arkadaş yayınıma yanlışlıkla girmiş. Sen de basıver buradan artı butonuna, yayınıma yanlışlıkla gel, olur mu? Bekliyorum, yayındayım.
Kız başkadır hocam. Kız vefalıdır hocam. Allah bütün kız çocuklarını bağışlasın. Allah onları güzel insanlarla karşılaştırsın hocam. Bütün kızlar ya, bütün babaların kızlarını.
Oy.
Kapında kırmızı mavi
<laughs> Allah aşkına ya. Allah aşkına ne oldu az önce? Ne oldu? Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
siren, daha bir şey görmedin abisi sen. Onların ağzına kanabisi ver. Nefretle dolacaklar listen.
Benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
He?
Hüsoloji.
Kim olduğumu biliyor musunuz benim?
Hüsoloji yazıyor abi.
Son kez soruyorum.
Abi Hüsoloji yazıyor.
Benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Bilmiyorum, Hüsoloji yazıyor. Hüseyin olabilir mi?
Az önce kaza yapıp kafamı yere çarptım. Kim olduğumu hatırlamıyorum. Hafızamı kaybettim. O yüzden dolayı soruyorum. Kim olduğumu hatırlıyorsanız yorumlara yazın.
Hüsoloji yazıyor abi, yani gözünü de mi kaybettin? Bir tane video çek, kullanıcı indir. Kullanıcı adı sağ tarafta ne gözüküyorsa oradan açsana. Hüseyin yüksek ihtimalle adın. Hüsamettin olabilir. Ne yani?
Pardon arkadaşlar, pardon. Aa, halayı tersten oku. Arkadaşlar bunda hiçbir şey yoktur yani, her zaman gibi bir şey yoktur yani, yoktu. Neyse sizin için yapalım. Allah, Allah, Allah tek.
Dedikodu sendedir, ara bozmak sendedir, ara bozmak sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler sendedir.
Aa!
Ama niye çıktın lan?
Müthiş bir fiziği var, çıldıracağım.
Arkadaşlar bugün aktarlardan böyle inek sütlü sabun aldım, bakalım deneyelim. Şöyle kok... İnek kokuyor ya. Şimdi yüzümde deniyorum böyle. Ya bana bir şeyler olun.
Dağlar bize
Mesela iki video önceki arkadaşın yüzü hiç gülmeyecek çünkü götü çok güzeldi. Ben Mehmet'imden biliyorum. Peki neden sabit duruyor? <laughs>
Düz olur mu yar gelmezse ne olur? Bir yer gider bin
Evet, çocukken piknikte böyle arabaya binip yapıyordum ben de bunu. Araba sürüyormuş gibi yapıyordum.
yar gelir düşmanlar görür.
Yo, benim enough TikTok for today yani <laughs> gerçekten. Bu ne? Tost mu?
Herkese merhaba.